K, L ve M hormonlarının hangisine doğru eşleştirildiği istenmektedir. Arkadaşlar M hormonunun mide tarafından üretildiği ve mideyi uyardığı gösterilmiştir. Dolayısıyla bu hormon arkadaşlar gastrin hormonu olmalıdır. L'ye baktığımız zaman ise arkadaşlar L hormonunun 12 parmak bağırsağı tarafından üretilerek pankreası olumlu yönde uyardığı, mideyi ise yavaşlatıcı yönde uyardığı gösterilmiştir. L hormonu safra kesesi veya karaciğeri uyarmamaktadır. Dolayısıyla arkadaşlar bu hormon sekretin olacaktır. Sekretin hormonu pankreasa uyararak bikarbonat iyonları salgılattırmakta, mide hareketlerini ise yavaşlatmaktadır. Arkadaşlar K'ye baktığımız zaman yine 12 parmak bağırsağı tarafından üretildiği hem pankreası hem de safra kesesini uyardığı görülmektedir. Aynı zamanda K'nin mide hareketlerini yavaşlatıcı etkisi gösterilmiştir. Bu hormon da kolesistokinin olacaktır. Kolesistokinin pankreasa pankreas öz suyu salgılatırken safra kesesinin kasılmasını ve içindeki safranın bağırsağa boşaltılmasını sağlamaktadır. O halde sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olmalıdır. Sindirim süreciyle ilgili hangi ifadelerin doğru olabileceği istenmektedir. Arkadaşlar tükürük bezi salgılarının boşaldığı K, ağız boşluğu, mide bezi salgılarının boşaldığı M, mide boşluğu, karaciğer ve pankreas salgılarının boşaldığı N, ince bağırsak olabilir. Buna göre K, M ve N organları kimyasal sindirimin gerçekleştiği kısımlardır ifadesi doğru olacaktır. Ağız boşluğunda karbonhidratların kimyasal sindirimi tükürük bezleriyle yapılır. Mide boşluğunda arkadaşlar mideden gelen pepsinin etkisiyle proteinlerin kimyasal sindirimi yapılır. İnce bağırsakta ise arkadaşlar ince bağırsak salgıları ve pankreastan gelen pankreas öz suyuyla kimyasal sindirim yapılmaktadır. X ile temsil edilen besinler büyük oranda yağlar ve yağda eriyen vitaminlerdir ifadesi de doğru olabilir. Arkadaşlar X'in lenf damarlarına geçtiği gösterilmiştir. Bildiğiniz gibi kimyasal sindirim bittikten sonra oluşan Yağlı besinler ve yağda çözünen vitaminler lenf kılcallarına geçer ve lenf sistemiyle taşınır. Suda çözünen ve bu nedenle de kan kılcallarıyla taşınan sindirim ürünleri Y ile temsil edilmiştir ifadesi doğru olacaktır. Kimyasal sindirim ince bağırsakta bittikten sonra oluşan yapı taşları arkadaşlar eğer suda çözünüyor ise bunlar kan kılcallarına geçer ve kapı toplar damarıyla karaciğere iletilir. Dolayısıyla Y arkadaşlar ince bağırsaktan kapı toplarıyla karaciğere gittiğine göre burada glikoz, amino asit ve suda çözülen B ve C vitaminleri bulunmalıdır. P yapısında kimyasal sindirim gerçekleşmediğinden Z tümüyle inorganik yapılı maddeleri içerir ifadesi ise yanlıştır. P arkadaşlar kalın bağırsaktır. Burada kimyasal sindirim gerçekleşmez. Ama kalın bağırsakta emilerek karaciğere gönderilen moleküller arasında vitaminler yani organik yapılı maddeler de bulunabilir. O halde sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olmalıdır. Verilen organlarla ilgili hangi açıklamaların yanlış olduğu istenmektedir? Arkadaşlar 1 ile gösterilen yapı tükürük bezi, 2 karaciğer, 3 mide, 4 safra kesesi, 5 kalın bağırsak ve 6 ince bağırsaktır. Buna göre 1, 2 ve 4 doğrudan sindirim kanalının bir bölümü olmayıp sindirim işlevlerine yardımcı yapılardır ifadesi doğrudur. Tükürük bezleri, karaciğer ve safra kesesi sindirim kanalında bulunmaz, sindirime yardımcı organlardır. 2 ve 4 sindirim kanalına kimyasal sindirimde etkili enzim salgılar ifadesi yanlış olacaktır. Arkadaşlar karaciğer ve safra kesesinde sindirime yardımcı olmak amacıyla safra salgısı üretilir. Safra salgısının içerisinde de kimyasal sindirimde etkili bir enzim yoktur. 3 ve 6 hem kimyasal hem de mekanik sindirimin gerçekleştiği sindirim kanalı organlarıdır ifadesi doğru olacaktır. 3 mide, 6 ince bağırsaktır. Mide ve ince bağırsakta kimyasal sindirim ve mekanik sindirim görülmektedir. 5. Yapısında villus bulunmadığı halde bazı moleküllerin emiliminin gerçekleştiği kısımdır ifadesi de doğrudur. Arkadaşlar 5 kalın bağırsaktır. Kalın bağırsakta ince bağırsakta olduğu gibi villus yoktur. Ancak bazı vitaminler, elektrolitler ve su emilimi gerçekleşir.
2 ve 4 ortak bir kanal aracılığıyla 6 numaralı organla bağlantılıdır ifadesi de doğru olacaktır. 2 ve 4 arkadaşlar karaciğer ve safra kesesi koledok kanalıyla 6 yani ince bağırsağın 12 parmak bağırsağıyla bağlantılıdır. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olmalıdır. Proteinlerin kimyasal sindiriminde takım halinde çalışan enzimlerin kendi arasında sıralanması durumunda hangisinin 4. sırada yer alacağı istenmektedir. Arkadaşlar ilk olarak proteinler peptonlara kadar sindirilmelidir. Bu süreç pepsin enziminde olur. Peptonlar suyun etkisiyle küçük polipeptit olur. Bu süreçte arkadaşlar tripsin ve kimotripsin kullanılır. Küçük polipeptitler ise yine suyun bulunduğu bir ortamda dipeptit ve tripeptite kadar parçalanır. Bu süreçte arkadaşlar karboksipeptidaz ve dipeptidaz görevlidir. Son aşamada ise arkadaşlar dipeptit ve tripeptitler yine su kullanılarak amino asitlere kadar parçalanır. Bu süreçte de dipeptidaz ve tripeptidaz görev alacaktır. Bu arada arkadaşlar pepsin, tripsin ve kimotripsin enzimleri ilk olarak pasif üretilmektedir. Pepsinojen hidroklorik asidin etkisiyle pepsine dönüştürülür. Tripsinojen enterokinazın etkisiyle tripsine dönüştürülür. Tripsin ise kimotripsinojeni kimotripsin yapacaktır. Buna göre ilk olarak pepsin kullanılır. Ardından arkadaşlar tripsinojen tripsine dönüşecek. Kimotripsinojeni kimotripsin yapacak ve küçük polipeptitler üretilecektir. Küçük polipeptitler karboksipeptidazın etkisiyle dipeptit ve tripeptitlere dönüştükten sonra dipeptidaz ve tripeptidazlar arkadaşlar amino asiti oluşturacaktır. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olmalıdır.
Protein bakımından zengin içeriğe sahip bir öğünün ardından sağlıklı bireylerde hangi durumların ortaya çıkmasının normal olduğu istenmektedir. Arkadaşlar, protein bakımından zengin içeriğe sahip bir öğünün tüketilmesi durumunda besin mideye gelecek. Bu durumda mide hücreleri uyarılacak ve mide gastrin hormonu üretecektir. Üretilen gastrin hormonu arkadaşlar mide kılcallarında görülebilir. Karaciğerden geçmekte olan kılcallarda üre miktarında artış görülmesi de normaldir. Proteinlerin sindirimi sonucunda bol miktarda amino asit oluşacaktır. Amino asit arkadaşlar parçalanınca amonyak oluşur. Amonyak karaciğerde üreye dönüştürülür. Karaciğerden geçmekte olan kılcallarda bu üreye rastlamamız mümkündür. Kapı toplar damarında tripsin ve kimotripsin miktarının artışı ise beklenemez. Çünkü bu enzimler kanda değil sindirim kanalında bulunabilir. Yani bağırsak boşluğunda tripsin ile kimotripsin bulunurken kan damarında bulunmayacaktır. İnce bağırsak villus lenf kılcallarına bol miktarda amino asit geçişi olması yine beklenen bir durum değildir arkadaşlar. Çünkü lenf kılcallarına yağ asidi, gliserol ve adik vitaminleri geçer. Amino asitler lenf kılcalı değil kan kılcalına geçerler. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olacaktır. Verilen yapılardan hangisinin dimer moleküle etki eden enzimlerden biri olmadığı istenmektedir? Arkadaşlar dimer iki tane monomerin birleşmesiyle oluşan yapıya denir. Maltaz maltoza etki eder. Maltoz arkadaşlar glikoz ve glikozun birleşmesiyle oluşur bir dimerdir. Sükraz sükroza etki eder. Sükroz glikoz ve fruktozun birleşmesiyle oluşan bir dimerdir. Laktaz laktoza etki eder. Laktoz arkadaşlar glikoz ve galaktozdan oluşan bir dimerdir. Dipeptidaz dipeptitlere etki eder. Dipeptit iki amino asitten oluşan bir dimerdir. Nükleotidaz arkadaşlar nükleotitlere etki etmektedir. Nükleotitler ise arkadaşlar şeker, baz ve fosfattan oluşan ve dimer yapılı olmayan bir moleküldür. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir.
Vegan beslenen bir bireyin sindirim kanalında gerçekleşen sindirim tepkimeleri sonucunda hangi ürünlerin oluşmasının beklenemeyeceği istenmektedir. Arkadaşlar, hayvansal kaynaklı gıdaları tüketmeyerek bitkisel kaynaklı besinlerle beslenen bireylere vegan adı verilir. Buna göre bitkisel kaynaklı besinlerin sindirimi sonucunda doymamış yağ asitleri oluşabilir. Arkadaşlar, doymamış yağ asitleri genellikle bitkisel yağlardır. Dolayısıyla bitkisel yağların sindirimi sonucunda bu moleküller oluşacaktır. Kolesterol arkadaşlar hayvansal kaynaklı bir besindir. Bitkisel kaynaklı bir gıdada kolesterol bulunamaz. Temel amino asit yine insanların vücudunda üretemediği amino asitlerdir. Bitkisel kaynaklı besinlerde arkadaşlar insanların vücudunda üretilemeyen temel amino asitlere rastlanabilir. Suda eriyen vitaminler arkadaşlar sindirim tepkimesi sonucunda oluşan ürünler olamaz. Çünkü vitaminler sindirilmemektedir. O halde sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olacaktır.